Abi bunda oyun oynayacağım. Bunu oyun için alacağım. <laughs> Ee?
E sonuç ne?
Sonuç? Ben soruyorum sana. Ee,
<laughs> Ben sana soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun? Nasıl soruya soruyla cevap verme?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle iki adet projeksiyon inceleyeceğiz. Son zamanlarda çok popüler olan ürünlerden iki tane biz de aldık ve karşılaştırma yapacağız. Hangisini alabilirsiniz diye sizlere de tavsiyede bulunacağız. Öncelikle bu üründen başlayacağız arkadaşlar. İki ürün de Android işletim sistemine sahip arkadaşlar. Öncelikle şu üründen başlayacağız. Kutuyu açalım. Kutu içerisinde bir adet kumanda, bir adet H D M I kablo, bir adet güç kablosu, ürünün kendisi. Evet, şöyle gayet e, kibar, küçük bir ürün arkadaşlar. Yani malzeme kalitesi fena değil ama biliyorsunuz ki bu ürünlerin çoğu Çin malı ürünler ve öyle çok aşırı kaliteli ve sağlam bir malzeme beklemeyin arkadaşlar. Ürünün arkasında bir güç düğmesi, bir kulaklık girişi, bir H D M I ve bir U S B girişi var arkadaşlar. Kulaklık girişi fark etmiyor. Yani üç buçuk jack ile harici bir ses sistemi bağlayabiliyoruz tabii ki. Şöyle ürünü açalım. Birlikte görelim. Şöyle yansıtalım. Evet, cihazı açtık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bir yamuk bir şekilde vuruyorum duvara. Hız olarak da işletim sistemi de gayet hızlı. Şöyle projeksiyon ayarlarına girelim. Otomatik yamukluk var. Bunu bir açalım. Yani yamukluğu maksimum bu şekilde ayarlayabiliyor sanırım. <laughs> Kalibre var. Kalibre ediyoruz. Kumandanın üstünde artı ve eksi F tuşları var arkadaşlar. Bu da ne işe yarıyor? Bu da görüntüyü netleştiriyor. Yani fokusu kumandadan yapıyorsunuz. Az önce mesela bulanıktı. Şimdi sanırım daha net oldu, değil mi? Kumanda üzerinden fokusunu yaptık arkadaşlar. Şöyle Netflix, YouTube, Google Play var. Play Store'dan istediğiniz uygulamayı da indirebiliyorsunuz. Şöyle H D M I girişi var. Device kısmından ise bir U S B bellek ile, e, bağlayıp dosyalarınızı görebiliyorsunuz arkadaşlar. YouTube diyelim. Bir sesine de bakalım, görüntüsüne de bakalım. Açıkçası güzel. Yani kalitesi falan iyi. Görüntü kalitesi de gayet iyi. Misafir olarak izle. Yani sesinden çok <laughs> fazla bir şey beklemiyorum açıkçası ama belki şaşırtabilir.
Sabah erken uyanıyorum part bir.
Evet, sesi de gayet iyi.
Böyle bir akım başladı değil.
Görüntü de gayet iyi. Artı ve eksi ses tuşları var arkadaşlar. Bir de ortada sesi tamamen kapatıyor. Mouse tuşu var. Bastığınızda mouse devreye giriyor. Yine böyle sağ sol yukarı aşağı ama çok kullanışlı değil gibi. <laughs> Ben çok beğenmedim açıkçası. Çünkü yine düğmeye basılı tutuyorsunuz mouse kullanmak için. Kapatıyoruz. Görüntüsü güzel. Ben açıkçası beğendim.
Kamerada çok belli etmiyor olabilir.
Arka plan siyah ya kanka, ondan dolayı şöyle uygulamanın arka planı siyah ya, bak gördün.
Orası çok iyi mesela.
Heh. Siyah olduğu için belki kameranın ekranında çok net görünmeyebilir. Aplikasyonlar kısmı var. Buraya giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi yük-, yüklediğiniz uygulamalar burada görünüyor.
Play Store'dan istediğiniz gibi uygulamaları yükleyebiliyorsunuz. Ayarlar kısmında başka ne var? Bluetooth ayarları var. Burada yine bir Bluetooth cihazı bağlayabiliyorsunuz. Muhtemelen ses bombası olur. Dışarıda bir yerde kullanıyorsanız şayet onu bağlayabiliyorsunuz. Ağ ayarlarından yine Wi-Fi ayarları var. Dil ayarlarından farklı dillere çevirebiliyorsunuz. Diğer ayarlar kısmında ise sinyal kaynağı. Daha fazla ayar diyor. Burada ne varmış? Ha, H D M I veriyor. Daha fazla ayar dediğimizde Android'in kendi cihaz ayarları, uygulamalar, yine cihaz tercihleri. Burada uygulamaları görüp kaldırabiliyorsunuz. Uygulama izinleri var yine. Cihaz tercihlerinde ise yine işte cihazın sürümü, işte cihaz adı, yeniden başlatma durumu, yasal bilgileri, model numarası, Android sürümü vesaire var. Buradan yine güncelleyebilip Android sürümünü değiştirebiliyorsunuz.
Abi ben şeyi gördüm. Sanki telefonu yansıtma gibi bir özelliği mi vardı bak.
Ha, şurada ekran dökümü var. Tamam. Projeksiyon ayarlarına bakalım. İşte projeksiyonu sağ sol öyle değişik yönlere çeviriyorsunuz. Ee, zoom ayarı var burada. İleri geri zoom yapabiliyorsunuz. Yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorsunuz. Color settings var. Bu da yine renk ayarlarını değiştiriyor. Otomatik yamukta yine yamuksa onu düzeltiyor ama çok bakayım bir. Aman aman işe yaramıyor bu ya. Yani ufak tefek düzeltmeler yapıyor. Öyle tam anlamıyla düzeltmiyor. Ekranı kalibre ediyor. Yatay kalibrasyon yapalım. Ekran döküm dediğimizde evet, buradan kare kodu okutup ya da bilgisayarınızda kare kodu okutup ekranı yansıtabiliyorsunuz. Denesene bir telefonla. Bağlandım ve <laughs> anında yansıttı gördüğün gibi. <laughs> Güzel. Gayet iyi. Ana böyle sunu yok, kötü değil.
yirmi beş F P S'te çalışıyor.
Normalde de bir televizyona falan yansıtınca da bu hızda. Yenileme hızı çok kötü değil. Yani bir sunum yapacaksan eğer, bir yerde bir sunum yapıyorsan kullanabilirsin. Gayet mantıklı aslında. Yo, güzel. Sesi nereden veriyor? Telefondan verir muhtemelen.
Erken uyan.
Direkt oraya aktardı.
Eğer bir AirPods kullanıyorsam.
Yok, şey iyi. Yenileme hızı da kötü değil. Dediğim gibi bir sunum yapacaksan ya da bir workshopta falan kullanılabilir. Bilgisayarınızı da yansıtabiliyorsunuz ekrana. Transscreen burada da Transscreen'de de kare kodu Android cihazlarda ya da yine fark etmiyor, herhangi bir cihazınızda kare kodu okutarak bağlayabiliyorsunuz.
Cihazlar için.
Tarih saat ayarları yine cihaz hakkında özellikleri bu kadar. Güzel, kullanılabilir, mantıklı bir cihaz. Bu cihaza özellik olarak ben on üzerinden sekiz veriyorum. Yani iki puanı nereden kırdın dersen <laughs> bir puanı malzeme kalitesinden kırdım. bir puanı ise on üzerinden on bir cihaz değil.
Abi
Sesten kırayım ya. Çok böyle sesi önemsediğim için muhtemelen. Şimdi diğer cihaza geçelim. Evet, şimdi diğer cihazı test ediyoruz arkadaşlar. Bunun içerisinde iki tane kol var. Yani, yani muhtemelen içerisinde oyun vardır ya da yükleyip oyun oynayabiliyorsunuz. Evet, kutunun içerisinden yine bir adet güç kablosu, bir adet kumanda, şöyle bir adet kablosuz oyun konsolu.
Bunlar da yine çok böyle aman aman değil. Pille çalışıyor. Şöyle pil yerleri var. İki adet pil takıyorsunuz. Öyle kullanıyorsunuz. Bir adet de cihazın kendisi. Bunda farklı bir şey var. Diğerine göre farklı olan şu. Hafıza kart girişi var bunda arkadaşlar ama eksi bir özellik ise otomatik fokusu yok. Yani eski cihazlarda olduğu gibi şuradan fokusu, yani netlemeyi kendiniz yapıyorsunuz. Yani ana ekran ve görüntü diğeriyle aynı. A ayarları. Dediğim gibi menü aynı arkadaşlar. Diğer ayarlar, projeksiyon ayarları. Bunda bir de ses ayarı var bak, diğerinde yoktu. Sağa sola aşağı yukarı yine ayarlıyor. Yakınlaştır uzaklaştır diyor. Evet, görüntüyü ileri geri alabiliyoruz. Geri dedik, otomatik yamuk. Evet, çok <laughs> fark etmedi yine bunda. Ama manuelde kendiniz düzeltebilirsiniz. Şöyle yapsam hatta bak, gördün mü? <laughs> Ben daha iyi yaptım bunu. Bak bu köşe düzeltmede ses ayarı diyor. Ha, ses yüksekliği. Yine kumandada da ses yüksekliği var. Bunda da görüntü yansıtma var. Kumandanın üzerinde AirPlay işareti var. Bak gördün mü? Bunda da yine telefonu ya da herhangi bir cihazı yansıtabiliyorsun. Şimdi bunda da yine bir sesini kontrol edelim. Görüntüsüne bakalım. Zor ya, ben sevmiyorum kumandadan bir şeyler yazmak. Tak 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 iki saat. Klavye bağlayacağım.
Evet arkadaşlar, geçenlerde biz de Temu'dan birkaç ürün sipariş etmiştik.
Oo, çok kötü.
Hatta Instagram'dan bunu paylaşmıştık.
Sesi çok kötü. Diğerinden daha kötü. Buna on üzerinden üç.
Çok kaliteli ve bir o kadar da uygun ürünler sipariş etmiştik.
<laughs> Yok bunda kanka, bunda muhakkak ses bir şey bağlamak lazım yani.
Şimdi yeni gelen yasaya göre artık vereceğiniz siparişlerde ürünlerin fiyatı neredeyse iki katına.
Şimdi bu kollarla ne yapıyoruz ona bakalım. Ben onu merak ettim. App Store uygulamalar diyelim. İçerisinde oyun var mı acaba? Joystick'in alt kısmında. <laughs> Çok iyi la. Abi bunda oyun oynayacağım. Bunu oyun için alacağım. <laughs> Ee?
Ben soruyorum sana. Ee,
<laughs> Ben sana soruyorum.
soruya soruyla cevap verme.
<laughs> PlayStation diyor la. PlayStation oyunları mı var?
Hesabı mı bağlıyor?
Bu oyunu hatırladım la. Küçükken şey Atari salonuna giderdik, orada vardı. Oha, bunlar çok eski oyunlar. Atak Sap.
sekiz bit dünyasına hoş geldiniz.
<laughs> Sonic. Eee ne sekiz bit la, iki bit. Şu Street Fighter değil miydi? Yok. Bu ne, sumo güreşçilerin oyunu. Tamam ama mesele bu oyunları az önceki de PlayStation oyunlarıydı muhtemelen. Yeni yapay zekalar var diyorsun bana oyun yap, bunlarda bunun daha iyisini yapıyor. Yerle bir ettik ama eski oyunlarla çok iyi baksana. F P Neo, bunu hatırlamıyorum, bunu bilmiyorum. PlayStation'ı iyi hatırlıyorum da iki tane oyun var burada. Aa, G T A Vice.
G T A.
<laughs> G T A Vice City. God of War. Oha.
<laughs> Hadi be.
Dur açayım bakayım, açılıyor mu?
Var.
Açıldı ama God of War eski ilk çıkan God of War. Sese bak. Görüntü de geç geliyor. Oyundan nasıl çıkacağım la? Ha.
Hadi la, ne yapıyorsun?
Oyuncu seçiyorum.
Oyuncu seçiyorum.
<laughs>
Vay. Sıralamayı seçtin. Önce hangisi oynasın? Oğlum çok iyi la. Yeri mi değiştik?
Birini durdurduk onu.
Sen durdurdun.
Ben mi durdurdum?
He. Start'a bas. Hangisi bendim la?
Beyazı benim.
He.
Evet.
Oğlum buraya yaklaşamıyorum ki. Şuş. <laughs> Vallahi.
Şey yapıyor, bir tane sosyal medya fenomeni var ya, göbeğini oynatıyor.
Ah. Yok.
<laughs>
<laughs> Evet, bu ürünü de inceledik arkadaşlar. Ürün yani kalite olarak diğerine göre bilmiyorum, çözemedim. İkisi de bence aynı ya.
Bir tık görüntü kalitesi bunda daha iyi gibime geldi ama sesi çok kötü.
Bunun evet sesi çok kötü. Görüntü kalitesi diğerine göre biraz daha iyi. Ekstra bir de işte oyun oynayabiliyorsun. Yani böyle eğlenceli.
Yeah.
Ya çok aman aman bir şey beklemeyin ama hani vakit geçiririm ya da ne bileyim çocuğunuz da ufak kardeşiniz varsa yani çocuklara belki tatmin edebilecek bir seviyede. Üst düzey bir şey değil ama alınabilir bence. Yani fiyat performans, bu fiyatlara zaten üst düzey bir şey beklemeyin. Ama ne bileyim hani dışarıda bir yerde, bahçede işte ya da kampa bir yere gidiyorsanız alıp kullanabileceğiniz bir ürün. Yani bir şeyler izleyebilirsiniz. Sesi yani çok aman aman kötü değil. Film izlerken gayet iyi, yeterli derecede bir ses. Belki dediğim gibi biz biraz daha teknolojinin içindeyiz. Çok üst düzey sesler beklediğimiz için bizi belki tatmin etmedi. Ama fiyatına göre gayet güzel bir ürün. Yani alınabilir bence. Dediğim gibi bunda oyun, ekstra bir oyun var. Oyun oynayabiliyorsunuz. Diğerinde böyle bir özellik yok. Aslında olabilir. Diğerinde de Play Store var. Oradan oyun indirebilip oynanabilir.
Oradan da oyun yükleniyor.
Hatta bunlara ortasında mouse olan klavyeli küçük kumandalar var.
Hı hı.
Onlardan bağlanıp oynanabilir T V Box'larda kullanıldığı gibi. Yeni teknolojilerden haberdar olmak için kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.